İyi harfi nereden? Telefona saldırıyorum, adam geliyor. Telefon düşecek, bir şey düşecek.
Teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ederim. İsim neydi? Yasin. Sen arkadaşlar sağ olun. Hep beraber olalım. Hep beraber olalım.
Kamil. Bir saniye.
Buyurun.
Siz de geç kalmayın, siz buyurun yürüyün fark etmez.
Yok, yürüyerek çek.
Necati Bey, buraya lütfen. Hanımefendi.
Pardon efendim.
Buraya efendim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Eyvallah. Yani siz yürürken yani kaçıyormuşuz gibi olmasın.
Pardon efendim.
Bir açıklamanız olacak mıydı?
Soru varsa soralım arkadaşlar. Soralım varsa soralım arkadaşlar. Çok mutluyuz. İnşallah mutluluğumuz daim olur. Sağ olun. Teşekkür ederim. Şu anda gözümüz kör, kulağımız sağır. Aslında bir şey duymuyoruz, görmüyoruz. Mutluluğumuzu inşallah tüm Türkiye'de paylaşıyordur bizimle.
Yeni bir film var mı?
Bakalım inşallah hayırlısı.
Kurtlar Vadisi Suriye.
Zaten çekiyoruz her bölüm.
Bölüm bölüm ama film olarak, sinema olarak seyircilere sürpriz. Sürpriz var mı?
İnşallah ama bu yaz az dinlenmek istiyorum.
Bu yaz dinleneceğiz.
Evet.
Tatil yapacağız.
Tatil yapmak Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Bir soru soracağım ben.
Tabii.
Özel bir günde ve tarihte evlendiniz. Bunu kim istedi bu tarihte olması?
Aynı zamanda babamın evlenme yıl dönümü o güne denk geldi. O yüzden de mutluyum ayrıca. Babamlar için de bir hediye olmuş oldu.
Çok sade bir düğünü seçtiniz efendim evlenmek için. Yani
Evet.
Nedenini öğrenebilir miyiz?
Sade bir insanım çünkü öyle yaşamayı seviyorum.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Tabii ki.
Mikrofonu. Olsun. Buraya hanımefendi. Ayrıya. Alın ben teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Çok teşekkür